Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Turizm Teşvik Kanunu'nda yapılacak değişiklikler hakkında Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunuyorum. Gazi Meclisi saygıyla selamlıyorum. Hepimizin bildiği üzere turizm sektörü dünyada olduğu gibi ekonomik bakımdan yarattığı katma değer, oluşturduğu istihdam, cari açığın azaltılmasında olan olumlu etkisi, ülkemizin tanıtımına sağladığı katkı, yabancı sermayeyi ülkemize çekmesi, yöre halkının ekonomik refahı ve gelişmişlik düzeyinin sağladığı katkı ve diğer birçok bakımdan ülkemiz için çok önemli ve vazgeçilmez bir sektördür. Ülke olarak dünya turizm pastasındaki payımızı artırmak, dünyanın en çok ziyaret edilen ve en çok turizm geliri elde eden ülkelerden biri olmak, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca belirlenen temel hedeflerden biri olmalıdır. Tüm dünyayı iki bin on dokuz yılı sonu itibariyle etkisi altına almaya başlayan Covid on dokuz salgının en fazla etkilediği sektörlerden birisi turizm sektörü olmuştur. Kültür ve Turizm Bakanlığımız Covid on dokuz salgınının sektör üzerindeki olumsuz etkilerini en aza indirmek ve kademeli de olsa başlayan turizm hareketlerinin ülkemize yönelmesini sağlamak için dünyada ilk örneklerden biri olan Güvenli Turizm Sertifikasyon Programı'nı başlatmıştır. Bu programın başarılı bir şekilde yürütülmesi sayesinde pandemi döneminde ülkemize gelen ziyaretçi sayısında kaybımız yaklaşık olarak yüzde altmışlar bandındayken rakiplerimiz yüzde yetmiş beş ile yüzde seksen bandında kayıplar yaşamıştır. iki bin yirmi yılında ülkemizi ziyaret eden kişi sayısı Covid on dokuz pandemisine rağmen on altı milyon kişiye ulaşmıştır. Turizm geliri ise yaklaşık on iki milyar dolar olarak gerçekleşmiştir. Gelinen bu aşamada bu kanun teklifi iki bin yirmi üç hedeflerimize ulaşılması için öncelikli öneme haiz düzenlemeler içermektedir. Kanunla getirilen düzenlemelerden bazıları şunlardır. Kültür ve turizm koruma ve gelişim bölgeleri ve turizm merkezlerinin tespitine ilişkin yeni kriterler getirmiştir. Bu bölgelerde özel sektör katılımıyla turizm hizmetleri yönetim birliği kurulması öngörülmüştür. Konaklama tesislerinin ve plaj işletmelerinin bakanlıktan turizm işletme belgesi almaları zorunluluğu getirilmekte. Kamu kurum ve kuruluşların misafirhaneleri, vilayetler evi ile ordu evleri bu düzenlemeden muaf tutulması öngörülmektedir. Bu belgenin alınmaması halinde iş yerinin faaliyetine sona erdirilmesi yaptırımı da getirilmektedir. Lüks kampçılık turizm türünün ülkemiz mevzuatında yasal altyapısı oluşturulmakta ve kontrollü gelişimi sağlanmaktadır.
Bakanlığın kültür ve turizm koruma ve gelişim bölgeleri ve turizm merkezleri içinde her ölçekteki planları yapma, yaptırma, resen onaylama ve tadil etme konusundaki yetkisine ilave olarak bu bölge ve merkezlerle çakışan alanlardaki planların Kültür ve Turizm Bakanlığı mutabakatıyla Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nca yürütülmesi sağlanmaktadır. Bakanlıkça ülke turizmine ve tanıtımına katkı sağladığı değerlendirilen ve boyları otuz dokuz metre üzerinde olan yatların Türk karasularında faaliyet göstermelerine ve seyrine ilişkin usul ve esaslar belirlenmekte. Bu durumda alınacak harçlar da Harçlar Kanunu'na eklenen tarifeyle düzenlenmiştir. Değerli milletvekilleri, sürdürülebilir turizm, sürdürülebilir çevre ile mümkündür. Turizm canlı bir sektördür, yaşayan bir sektördür ve güncel olmalıdır. Turizmle ilgili hazırlanan kalkınma planlarında geçen fakat uygulanmayan en önemli konular şimdi tek tek hayata geçirilmeye başlanmıştır. Genel turizme bölgesel turizmden daha fazla katkı sunulması, ülkenin turizm hedeflerine ulaşabilmesi için bu çalışmaların koordine edilmesi, yerel işletmelerin faaliyetlerinin kontrol altında tutulması, ziyaretçi odaklı planlamanın yapılması bunların başlıcalarıdır. Biraz da yerelden bahsetmek istiyorum. Yerelde valilikler bir karar alıyor. Turizmle ilgili bahsediyorum. Belediyeler kendi kafalarına göre bir şeyler yapıyor. Özel idareler başka planlar yapıyor. Haliyle İl Kültür ve Turizm Müdürlükleri farklı projeler geliştiriyor. Üniversitelerde turizm fakülteleri varsa akademi en iyisini ben bilirim anlayışında oluyor. Bir takım sektörlerde hiçbir bilimselliğe bakmadan bu sefer de akademiyi inkar eder, ederek kendi, gör, kendi görüşüne göre hareket ediyor. İçinde turizmi bilmeyen yöneticilerin olduğu turizm dernekleri kuruluyor. Şimdiye kadar turizmde en büyük sorun iletişim eksikliğidir. Yerelde İlim Kütahya'da olduğu gibi cevval bir vali varsa işler doğru yürüyor. Yoksa ko- koordinasyon eksikliği büyük sıkıntılar yaratıyor. Kamunun parasını doğru kullanmak, turizm bileşenlerin fikirlerini verimli şekilde değerlendirmek gerekmektedir. Bu konularda bakanlığımızın takip ettiğim kadarıyla üç önemli çalışması var. Birincisi, şimdiye kadar güzelim ülkemizi bir lale figürünün arkasına sığınarak tanıtmaya çalıştık. Deniz, kum, güneş üçgeninden ayrılamadık. Bir Kapadokya'yı, bir Mardin'i, Karadeniz'in yaylalarını, kaplıcalarıyla ünlü Kütahya ve Afyon'u görmezden geldik. Ülkemizde turist göndermeyen ülkelerin gazetelerinde, dergilerinde reklamlar vererek milyonlarca dolar harcadık. Ama şimdi bakanlığımız hem çok daha anlamlı reklamlar hazırlıyor, hem de tanıtma büyük kısmını sosyal medyalarla yapıyor. üç milyar kullanıcısı olan Facebook, bir buçuk milyar kullanıcısı olan Instagram, bir saatte günlük olarak bir milyar video izleten YouTube ve Twitter'da tanıtımlar yapılmasını çok önemli buluyoruz.
Bakanlığımızın ikinci önemli çalışması açtığı ücretsiz halk plajlarıdır. Bu sene sayısı yediye ulaşan en az bin kişilik bu halk plajları seneye on beşe ulaşacak inşallah. Bu sayı elliye de çıkar diye bekliyoruz. Kültür ve Turizm Bakanlığımız uzun yıllardır ihmal edilen kültür kısmına da önemli yatırımlar yapmakta, büyük bütçeler ayırmaktadır. Bunların en önemlisi Galata Kulesi, Sinema Müzesi, Sümele Manastırı, yirmi dokuz yıldır tamamlanması yılan hikayesine dönen Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası binası, yirmi dokuz Ekim'de açılışını yapılacağı duyurulan İstanbul'un kültür mabedi olacağına inandığımız Atatürk Kültür Merkezi yani A K M ve kısa bir süre önce bakanlığa devredilen restorasyon çalışmaları başlatılacak olan Kız Kulesi'dir. Ayrıca arkeoloji kazılarının millileştirilmesi, kazı süresinin birçok yerde on iki aya çıkarılması, Göbekli Tepe ve Aizana'daki son keşifler, Türkiye'nin ilk bölgesel ve kültür ve turizm markası ilan edilen Mezopotamya gibi çalışmalar, uzun zamandır ihmal edilen kültür dünyamızın parlayan yıldızları olacaktır. Yani at binenin, kılıç kuşananın. Uzun yıllar sonra masanın her iki tarafında da çalışmış olan bir bakana sahibiz. Turizmde rakip olarak gördüğümüz ülkelere bakacak olursak, İspanya Turizm Bakanı ekonomist, İtalya Turizm Bakanı siyaset bilimcisi, Yunanistan Turizm Bakanı yazılım mühendisidir. Bu ülkelerde turizm gelir kaybı Avrupa Birliği'nin bütün teşvik ve desteklerine rağmen yüzde seksenleri bulmuştur. Bizde ise bu oran bütün engellemelere rağmen yüzde altmışlar bandındadır. Yıl sonuna kadar da bu oran inşallah düşecektir. Pandemi gösterdi ki turizm bizim için en önemli gelir kaynağımızmış. Yabancı turistler gelmeyince, uçaklar kalkmayınca, otellere malzemeler verilmeyince, gıda, yeme içme, tekstil, ulaşım, konaklama, tur hizmetleri, uluslararası iletişim, marina hizmetleri, hediyelik eşya gibi tüm kalemler azalınca farklı sektörlerde ihracat rekorları kırmamız turizm olmadan ekonominin canlanmasına maalesef yetmedi. İnşaat sektörüyle ilgili ekonomik olarak tetiklediği dokuz yüz kalem olduğu söylenir. Turizm sektöründe de dokuz yüze yakın kalem vardır. Bu kalemler ya turizmi besler ya da turizmden beslenir. Şimdi tüm bu oyun yargıları bir kenara bırakmalı, kültür ve turizmi siyaset üstü görüp kalkındırmalıyız. Değerli milletvekilleri, üniversite mezunu işsiz turizmci enflasyonuna sebep olmamak için dört yıllık turizm fakültesi açmaktan ve kontenjanlarını yükseltme, yükselmek, yükseltmekten vazgeçmeliyiz. Bunun yerine iki yıllık meslek yüksek okullarına sektörde yabancı dilleri bilen aranan eleman yetiştirmeliyiz. Ama bunu yaparken de turizm fakültesinde bu öğrencilerimizi yetiştirecek hocalarımızın da sektörde tecrübe sahibi olma zorunluluğunu getirmeliyiz. Ayrıca Maalesef otelcilerin meslek yasası yok. Otelcilik meslek olarak görülmüyor. Turizm denilince akla sadece acantalar gelmemeli. Turizm acantası adı altında kurumlara organizasyon yapan firmaları turizm isminden ayırmak lazım. Bunlara başka bir isim, başka bir statü, statü bulmamız gerekiyor. Otel sayısından fazla maalesef acantamız var. Turizmle ilgilenen turizmci, eğitimle ilgilenen eğitimci, organizasyonla ilgilenen organizatör olsun. İllerde turizmi yönetecek kişilerin de turizm sektörüne ve yabancı dilleri bilmesinde fayda vardır. Değerli milletvekilleri, daha önce çok önemsenmeyen ama pandemiyle beraber kullanıcı sayısı artan ve çok ciddi bir vergi kaybımız olduğunu, olduğu bir konuya değinmek istiyorum. Bu konu günlük kiralık evlerdir. Bu evler hiçbir kontrolü olmayan, hiçbir resmiyeti olmayan kayıt dışı sektör haline geldi. Diğer taraftan oteller için, turizmciler için dünya kadar kurallar koyuyoruz. Kanun yapıyoruz, cezai müeyyideler belirliyoruz. Ama konaklama açısından Kültür ve Turizm Bakanlığı'na, vergi açısından Hazine ve Maliye Bakanlığı'na, güvenlik açısından İçişleri Bakanlığı'na, sıhhi açıdan Sağlık Bakanlığı'na, izin açısından da belediyelere bağlı olması gereken bu sektör, turizmin en büyük rakibi haline gelmiştir. iki bin on dokuz iki bin yirmi verilerine göre en az yedi yüz milyon dolar vergi kaybımız olduğu tahmin ediliyor. Bu konunun da mutlaka bakanlığımız ve meclisimiz el atması gerekmektedir. Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, Kütahya yeraltı ve yerüstü kaynakları, kaynakları, te, termal suları, el sanatları, tarihi ve kültürü ile ülkemiz için önemli bir turizm potansiyeline sahip kadim bir şehrimizdir. Turizm konuşulurken Kütahya'yı konuşmanın imkanı yoktur. Kütahya'mızın kültür ve turizm alanındaki bugüne dek saklı kalmış değerlerini canlandırmak, şehrimize tekrar kazandırmak ve gelecek nesillere aktarmak adına Gazi Meclisimizin kürsüsünden defalarca Kütahya'mızın güzelliklerinden bahsettim. Biz kültür ve termal şehriyiz. Arkeoloji ve Maden Müzesi, Kütahya Kalesi, Çinili Cami, Gözüm Şeyh Sultan Türbesi, Frig Vadisi, Kütahya Cafer Paşa Darül Kurrası, Dumlupınar Zafertepe, Çalköy Zafer Alanı ve Müzesi, Eğri Göz Kalesi, İkitaş Kanyonu gibi restorasyon, konservasyon, koordinasyon, inşaat, bağlantı yolları, projeler, parkur alanları gibi çalışmaları yapılan tüm kültür varlıklarımızın bir an evvel milletimizin hizmetine sunulmasını istiyor ve Kütahya adına bekliyoruz. İsviçre Alplerine benzeyen, Türkiye'nin ilk ve tek termal kayak merkezi ilan edilen Murat Dağı ve Domaniç yaylalarına hem yatırımcılarımızı hem de turistleri davet ediyoruz.
Türkiye'nin jeotermal kaynaklarının zenginliği ve potansiyelde Avrupa'da kaynak açısından birinci, dünyada ilk yedinin içindedir. Kütahya, Frigya, Roma, Selçuklu ve Osmanlı'dan günümüze ulaşan şifalı sularıyla kaplıca termal turizmi ve termal sağlık turizmi denilince Türkiye'de ilk akla gelen şehirlerden biridir. Bunun sonucu olarak da ülkemizde sertifikalı yetmiş üç adet termal turizm merkezinin dokuzu Kütahya'dadır. Ilıca Gediz, Murat Dağı, Gediz Ilıcasu, Simav Eynal, Simav Çitgöl, Simav Naşa, Emet Termal, Emet Dereli, Emet Yenice, Tavşanlı Göbel, Hisarcık Esire, Yoncalı Kaplıcaları, Evliya Çelebi'nin dünyaya ve Anadolu'da birçok kaplıcayı gezdim, gördüm ama bunun gibisini görmedim. Böylesi yeryüzünde yoktur ifadeleriyle bahsettiği, hepsinin mineralleri ve sıcaklıklarının birbirinden farklı olduğu şifa kaynağı kaplıcalarımızdır. Değerli milletvekilleri, yine milletvekili olduğum günden bugüne kadar her konuşmamda Aizana'dan bahsediyorum. Bu antik kenti küçük bir kazı alanı, birkaç kalıntı olarak düşünmeyelim. Çavdarhisar ilçemizde çok geniş alana yayılmış bir medeniyet bulunmaktadır. Amfitiyatrosu ile, dünyada bilinen ilk borsası ile, en sağlam şekilde korunmuş Zeus Tapınağı ile iki bin yıldır ayakta kalmayı başarmış antik dünyanın ilklerindendir. Ben izin verirseniz yüce heyetinize e, ilk defa herhalde göreceksiniz. Aizana'yı da göstermek istiyorum. Evet, bu bir şehir. Efes'ten yaklaşık olarak dört yüz beş yüz yıl tarihi daha gerilere gitmektedir. Ayrıca daha önce çok gündeme gelmeyen Seyit Ömer Höyüğü en az Göbekli Tepe kadar tarihin akışına yön vermektedir. Kazdıkça medeniyetlere ulaşılmakta, erken Tunç Çağı, Roma, Helenistik Çağı, Frig yerleşimleri ve Asur kalıntıları görülmektedir. Bu vesileyle kazıların süresini on iki aya çıkaran, millileşmemizi sağlayan, kazıları Dumlupınar Üniversitesi'ne devreden Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü'ne teşekkür ediyorum. Buradan Kültür ve Turizm Bakanımıza bir talepte bulunuyorum. İllere kaplıca sertifikası veriliyorsa, puanlama yapılıyorsa Kütahya mutlaka yüz üzerinden yüz puan hak ediyordur. Aizona ve Seyit Ömer gibi kültürel miraslara sahip Kütahya'mızda Mezopotamya gibi bölgesel kültür, turizm ve termal markası ilan edilmesini bekliyoruz. Sevgili Milletvekillerim, Antalya'ya giderken, İzmir'e giderken bu antik kent, bu tarihi şifalı kuruluşun ve kurtuluşun şehri Kütahya'ya bir uğrayın. Bu şehirde tarihi yaşayın, bu şehirde huzuru bulun, bu şehirde şifayı arayın. Değerli milletvekilleri, on beş Temmuz hain ve kanlı işgal girişiminin beşinci yılında şehitlerimizi rahmetle yad ediyorum. Gazilerimize sağlıklı bir ömür diliyorum. Genel Başkanımızın ifade ettiği gibi kim hangi karanlık senaryodan ilhamını alırsa alsın, üzerinde yaşadığımız vatan toprakları tarih boyunca Türk milletinin kanıyla mühürlenmiştir. on beş Temmuz kalkışmasına karışan kim varsa, bu hain teşebbüse kim ortak olmuşsa, ismi, ünvanı, mevkisi ne olursa olsun Türk askeri değildir, asla da olmamıştır. on beş Temmuz inancı, inancın işgale karşı kahramanca direnişidir. Türk milleti ihanete geçit vermemiştir. Allah'ın izniyle de sonsuza kadar da vermeyecektir. Değerli milletvekilleri, kurban paylaşmak demektir. Bayram kavuşmak demektir. Sevgimiz ve varlığımız paylaştığımız, milletçe sarıldığımız bir kurban bayramını diliyorum. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken Gazi Meclisinizi ve Yüce Heyetinizi saygıyla selamlıyorum.